Benim gibi yap, benim gibi yap, sonra da şekil yap.
Kanka kız kanka.
Evet.
Kanka masayı kırsan. Anne, anne sus sus. Anne öyle yapmışsın da masa kırılır. Sonra masa kırınca öyle masa yapma.
Kırılınca sen alırsın bana yenisini. Öyle değil.
Kanka sen saçmalıyor musun? Ben şöyle yapayım. Ha. Ha. Şöyle bir yapayım. Şunu şöyle yapayım.
Tamam, al şekillerini yap.
Tamam.
Hı.
Hepsini yaptım.
İyi, aferin sana.
Şimdi şöyle şöyle yapalım.
Ama bozdun gene. Ne işe yaradı?
Anne şimdi yapıyorum. Oluyor olur. Şimdi olur. Oluyor oluyor, bekle anne. Şimdi dişlemi yapalım. Şimdi açalım. Anne wow.
Hayır, ağzına koyma. Dilini keser, o keskin. Ya oğlum yeme yeme çiğ.
Ver şunu bir yardıma.